Dur, dur, güzel. Güzel, dur, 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 dur. Yavrum, dur, dur.
Evet, geçmiş olsun.
Sağ ol Evet.
Bir hayvanınız kayboldu galiba. Drone'la bulduk.
Evet.
Nasıl oldu bir anlatır mısınız?
Dün akşamüstü yaylımdan getiriyorduk dağdan. Saat 5'ten sonra hayvanımızı kaybettik. Bu saate kadar bulamamıştık. Şu an sizin sayenizde hayvanımızı kavuşmuş olduk.
Nasıl fark ettiniz? Saydınız.
Sayılıyor zaten. Damı içeri alırken sayıyoruz. Baktık bir tane hayvanımız eksik. Aramaya çıktık ve bulamadık.
Bu fikir nereden geldi aklınıza?
En son çare siz aklıma geldiniz Fatih Bey. Görüyoruz zaten takip ettiğimiz için. O yüzden bir aradım. Teşekkür ederim yardımcı olduğunuz için.
Biz teşekkür ederiz. Geçmiş olsun.
Sağ olun.